Oo, aa, beyaz noodle olmuş.
Soğuk.
<laughs> Ne sipariş ettiniz?
Üşüyoruz. Broş. Biliyor musunuz?
Ben de bilmiyorum.
Yok.
<laughs> Kısaklıymış.
Barbie. Bir de kraliçeyi düşününce. Ben.
Merhabalar. Bugün neredeyiz? Bugün Brighton'dayız. Kiminle birlikteyiz? Cansu Hanım'la birlikteyiz.
Ha?
<laughs> Yarın okulumuzun ilk günü olacak. Brighton'da sekiz ay bir dil eğitimi alacağız. Neler hissediyoruz?
Çok heyecanlıyım. Bayağı heyecanlı hissediyorum.
O zaman bugün beraber bir yemek yiyelim dedik ve değişikliklere adapte olmamız için bir noodle söyledik. Hemen bir gösterelim önümüzden noodle. Chopstick kullanacağız Cansu Hanım. Buyurunuz. <laughs> Deneyimler ve tecrübeler hiçbir zaman bitmiyor. Şimdi chopstick'imize, aslında bunları hiç kırmadan da kullanabiliyorsunuz ama kırdık. Şimdi biz de ben de kırayım. Gelin bakalım. Şöyle deneyimleyelim. Tutup noodle'ımızı. Oo, aa, beyaz noodle olmuş. <laughs> Yemeğe doyamayacağız galiba. Bugün böyle eğlenceli bir şey çıkacak karşımıza.
Şu an asla kullanamıyorum.
Ne diyorsunuz? Aşağıdan çekip çekip karıştırıp tadını diğer arkadaşlarımıza söyleyip videoyu kapatabiliriz. Önce bir tadına bakalım. Ben bile alamadım şu anda. Etli aldık, farklı bir tecrübe olsun diye. Evet.
Biraz şekerli ama güzel.
Denendi, onaylandı. Biz yemeğimizin tadını çıkaracağız ve birazdan sizlerle olacağız. Yurt dışına siz de Cansu Hanım gibi ışınlanmak istiyorsanız ne yapıyordunuz? Aşağıya bırakmış olduğumuz butona tıklamanız yeterli oluyordu. Hep birlikte şıklatıyoruz.